Öncelikle teşekkür ederim.
Geldi hocam.
Öncelikle herkese merhaba. İsmim Ahmet Eray Bülter. Hitit Üniversitesi'nde öğretim görevlisiyim. Bu çalışmayı hocalarım İbrahim Yılmaz ve Hakan Çerçioğlu ile birlikte hazırladık. Konumuz Covıd-19 pandemi sürecinde tıbbi atık işleme tesislerinde talep ve kapasite paylaşım kararları. Öncelikle tıbbi atığın ne olduğunu kısaca bir bakalım. Tıbbi atık bilindiği üzere sağlık işletmelerinde ortaya çıkan her türlü enfeksiyon yapıcı, patolojik ya da kesici delici gibi fiziki ve kimyasal hasarlara yol açabilen atık türleridir. Bu atıkların bertaraf edilmesinde, taşınmasında, depolanmasındaki geçici bir süre depolanma az sonra bahsedeceğiz. Sorumlu olan kuruluş belediyelerdir. Belediyeler bu atıkları kaynağında ayrıştırılmış şekilde toplayarak bertaraf tesislerine taşımak, taşıttırmak, işlemek ya da işlettirmekle bertaraf edilmesini sağlamakla yükümlüdür. Ülkemizde son yıllarda bertaraf yöntemi olarak yakma ve otoklav yani sterilizasyon yöntemi kullanılmaktadır. Ki buradaki resimde de göreceğiniz üzere riskli bir süreç yönetimi olup sağlık açısından, toplum ve çevre sağlığı açısından çeşitli risklere, enfeksiyon risklerine ya da bulaşıcı hastalık risklerine dikkat edilmesi gerekmektedir. Yıllara göre dağılımına baktığımızda TÜİK'ten elde ettiğimiz verilere göre 2012'den 2019'a kadar tıbbi atık miktarlarının arttığı görülmüştür. Günümüzde pandemi sürecinde bu atık miktarının daha da yükseleceği öngörülmektedir. Henüz 2020 ve 21 verileri yayınlanmadığı için bu raporlara ulaşılamamıştır. Tıbbi atıkların kontrolü yönetmeliğinde geçen bir madde şudur. Tıbbi atık bertaraf tesislerinde bir haftayı geçen arıza, bakım ya da duruş olması durumunda işletmeler bireysel ve ortak amaç ve faydalarını gerçekleştirmek üzere ağ yapısı içinde bir araya gelip, daha doğrusu bireysel işbirlikleri yaparak bu atıklarını birlikte bertaraf edebilirler. Dağıtık karar verme ise birbirinden bağımsız olan işletmelerin bireysel ve ortak amaç ve faydalarını gerçekleştirmek üzere ortak bir ağ yapısı içinde bir arada bulunduğu durumdur. Dağıtık karar verme, ortak amaçları nedeniyle birbirinden bağımsız karar vericileri bir araya getiren, karşılıklı fayda sağlayan ve sistemin faydasını da gözeterek bu kararların tasarım ve koordinasyon olarak tanımlanabilir. Dağıtık karar verme sistemlerinin sınıflandırılmasında kaç karar verici olduğu, bilginin simetrik ya da asimetrik olması, takım yapısının olması ya da olmaması, iletişim halindeki kararların sayısı rol oynamaktadır. Bu çalışma kapsamında atıkların bertaraf edilemediği yani talebin karşılanamadığı durumlarda atığın gönderilmesi gereken tesisin belirlenmesi için önerilen işbirlikçi ağ yapısında talep ve kapasite paylaşımı dikkate alınarak dağıtık karar verme yöntemiyle çözüm bulunmaya çalışılmıştır. Bu yapı içerisinde merkezi bir karar verici olmayıp Ağ yapısına üye işletmeler bireysel olarak durumları analiz ederek talep ve kapasite paylaşım kararlarını gerçekleştirmekte. Bu sayede de hem bireysel hem de toplam sistem hedefine ulaşabilmektedirler. Bununla ilgili yaptığımız metodolojik çalışmada kurduğumuz matematiksel modelle ilgili birkaç varsayımı kısaca bahsetmek istiyorum. Ağ yapısına üye işletmelerin, tesislerin arıza ve duruş sıklık ve sürelerine ait gerçek verilere ulaşılamadığı için arıza oranı %5 ve altında kabul edilmiş olup biz yaklaşık bir yıllık olan süreci, yani 342 günlük bir süreci ele aldık. Burada çalışma periyotlarını her bir T anı için rastgele sayılardan ürettik ve sonuçta 342 günlük bir modele ulaştık. Taşıma sırasında oluşan maliyeti tur miktarıyla, tur sayısıyla belirleyebildik. Modelin ağ yapısının olmadığı durum ve bununla beraber 3 farklı ağ yapısı bertaraf ücreti geliri içeren senaryolar için çalıştırdık. Bu senaryolar şu şekilde. Birinci senaryomuz senaryo A. Bu ağ yapısına üye olan işletmeler kendi atıklarını kendi ücretleriyle bertaraf ediyorlar. Mahalli çevre kurullarında alınan kararlarla belirlenen bir fiyat üzerinden. Ağda hareket edecek karşılanamayan talebin atığını ise ortalama bir ücret üzerinden işleyecekler dedik. Senaryo B'de kapasitesini paylaşan tesisler, duruş yaşayan ve talebini karşılayamayan tesislerin taleplerini kendi bertaraf ücretlerine ilaveten kilogram başına 0,5 para birim ilave ücret alarak işleyeceklerdir. Senaryo C'de ise kapasitesini paylaşan tesisler, duruş yaşayan ve talebini karşılayamayan tesislerin taleplerini kendi bertaraf ücretleri üzerinden bir fiyatla işleyecekler şeklinde modelimizi kurguladık. 3 farklı senaryo için. Matematiksel modelimizin amaç fonksiyonunda ilk sırada yer alan tesisin kendi işlediği atıklardan elde ettiği gelir. İkinci sıradaki ise tesisin kapasite paylaşarak talebini karşılayamayan tesise ait atığı işlediğinde elde ettiği gelirlerdir. Üçüncü sırada bir maliyet unsurumuz vardır. Bu da ağ katılım maliyeti. Yani tesis işleyemediği atığı başka bir yere gönderdiğinde oraya ekstra bir ücret, ilave bir ücret ödeyecekse onu gösterir maliyettir. Son sırada yer alan ise taşıma maliyeti olarak yer almaktadır. Modeli kısaca bahsetmek istersek, model yapısında biz öncelikle tesis çalışır durumdaysa kendi atığını kendi işleyecek şekilde kurgulama yaptık. Tesis çalıştıktan sonra çalışmayan tesisler için ne kadar fazla bir atık, fazla bir kapasitesi var, bunu 11. kısıtta belirlemeye çalıştık. 11. kısıtta biz tesislerin bireysel olarak her bir T anındaki fazla kapasitelerinin ne kadarlık bir talebi karşılayabileceğini ve devam eden kısıtlarda da bu taleplere ne tür cevaplar verebileceğini, ne tür atamalar yapabileceğini göstermeye çalıştık.
Deneysel sonuçlar kısmına gelirsek, tesislerin %5 ve altında arıza duruş olasılığına göre arızalı ya da duruş içeren gün sayısını biz tabloda görüldüğü gibi tespit ettik. Tesislerin talep karşılama oranlarını kıyaslama yaptık. Bu noktada A modelsiz talep karşılama ve A modeli yani işbirlikçi A olduğunda önerdiğimiz modeldeki talep karşılama oranlarını göstermeye çalıştık. Burada dikkat ederseniz tesis 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7 tüm tesisler A modeli olmadığında bireysel işbirlikleriyle ancak bu kadar bir talep karşılarken A yapısı içerisinde taleplerinin %100'ünü karşılama imkanına sahip olabilmekte. Senaryolara göre gelir miktarına baktığımızda ise senaryo B'deki gelirin diğer senaryolara baskın geldiği görülmüştür. Tesislerin ortalama kapasite kullanım oranlarına baktığımızda teorik kapasite, A modelsiz durum, senaryo A ve A, B ve C için kapasite kullanım oranlarında birinci tesisin, üçüncü tesisin ve altıncı tesisin kapasite kullanım oranlarının değişik senaryolara göre arttığı görülmüştür. Burada ikinci ve yedinci tesisin kapasite kullanım oranı tüm senaryolar için aynı kalmıştır. Bunun da sebebi şudur: ikinci ve beşinci tesisin kurulu kapasitesi ancak kendi taleplerini karşılayacak düzeydedir ve dışarıya ağ yapısındaki diğer tesislere kapasite paylaşım gücü bulunmamaktadır. Bundan dolayı bunların atıkları diğer tesislere gönderilirken bu iki tesis dışarıdan ekstra bir atık kabul edememektedir. Burada ise biz tüm tesislerin T1'den T50'ye kadar olan süreçteki kapasite kullanım oranlarını her bir 3 senaryo içinde farklı farklı göstermeye çalıştık. Tesis 1, senaryo B ve C'de en yüksek kapasite kullanım oranına erişmiş görünmektedir. Tesis 2 ve 5'e bakacak olursak, pardon 7'ye bakacak olursak kapasite paylaşımı yapamadığı için arızalı günlerde kapasite kullanım oranı sıfırdır. Diğer günlerde de kapasite paylaşımı olmadığından herhangi bir kapasite artışı görülememiştir. Tesis 6'da senaryo B ve C için yine kapasite kullanım oranı yüksek gelmektedir. Burada senaryo A'da biz ortak bir fiyat üzerinden gelen atığın, dışarıdan gelen atığın ortak bir fiyat üzerinden modellendiğini söylemiştik. Senaryo B ve C'de ise tesislerin kendi fiyatları ve kendi fiyatlarına ilaveten 0,5 para birim üzerinden bir fiyatlandırma yoluna gittiğini söylemiştik. Burada sistem hem bireysel hem de toplam gelir açısından baktığı için bazı durumlarda senaryo B ve C'nin bazı tesisler için daha uygun bir fiyat modeli içerdiğini söyleyebiliriz.
Sonuç ve tartışma kısmına gelirsek, işbirlikçi ağ yapıları ve bu ağlarda dağıtık karar verme yöntemi kullanılarak kapasite talep paylaşım kararları merkezi bir karar verici yerine bağımsız olarak çalışan tesisler tarafından gelirlerini artıracak bir şekilde bireysel olarak verilebilmektedir. Verilen bu kararlar hem sistemin hem de tesislerin bireysel amaçlarına hizmet etmektedirler. Burada hem yerel hem de global amaçların birlikte gerçekleştiğini görebildik. Yaptığımız çalışmada talebin ötelenemediği ve müşteri kaybına ya da bu çalışmada olduğu gibi çevresel ve benzeri sorunlara yol açabilecek sektör, ürün ya da hizmet sunucularına çeşitli avantajlar sunabileceğini gördük. İşbirlikçi ağ yapıları sayesinde ağ yapısının olmadığı duruma göre daha az stok tutma imkanına sahip olan işletmeler kaynaklarını etkin ve verimli kullanabilme imkanını da sağlamış, sahip olmuş olacaklardır. Gelecekte bu çalışma çeşitli maliyetler ya da çevresel etkiler dikkate alınarak, çeşitli arıza tipleri, arıza olasılıkları dikkate alınarak geliştirilebilecektir. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Varsa sorularınızı alabilirim.